Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ilk bölüm, bu sefer parkurun birinci bölümündeyiz. Ama bisikletle like atıp abone olduysanız bölüme geçelim de bu ne oğlum? Bekliyorum. Tam attınız. Hemen geçelim. Bu zor bir parkurmuş. İmkansızmış. Neredeyse imkanı yok yani. O yüzden hızlı hızlı geçmeye çalışacağım. Bölüm, ilk bölüm bile zor yani. Dünya bir, dünya bir bile zor yani. Baksana direkt sekizde düştüm. Mesela. Gördüyseniz level üç. Yani onuncu leveli geçti. Allah! Bu zor. Nasıl ben daha şey yapmadım ki bana ne? Niye aşağı atladı o? Otomatik. Ya bana ne, ben öyle oraya gitmedim ki. Ben oraya gitmedim. Ben oraya gitmedim ki, bana ne? Ya ben öyle gitmedim. İşte arkadaşlar onlardan bir tanesi işte. Çarpmadım. Çarptım diye de linçlemeyin. Lincinizi kabul etmem. Bu sefer beni arkadaşlar beni artık linçlemeyin. Kanala giriyorum, bakıyorum full linç. Full linç atıyorsunuz. Artık bir atmayı verin. Linç artık atmayın. Bu arada linç at, linç e, linç ben bile atamıyorum birilerine. Siz nasıl atacaksınız? Atabiliyorsanız da atmayın. Baby. Arkadaşlar bak, linç atmasını biliyorsanız atmayın. Valla sonra tüm videolarım çöpe gidiyor. Hadi be birader ya. Hadi be ya. Heh.
Heh. Nasıl yapamıyorum ya? Öldüm. <laughs> Üçümüz aynı anda düştük. Ya ben nasıl düşeceğim? yirmi beşteyiz arkadaşlar. Ne kadar kolay. Ama ilk dünya kolay. Sonraki bölümler göreceğiz. Ve videonun üçüncü dakikasında yirmi beş. Gerçi dördüncü oldu artık. Evet. Şu an dördüncü dakika altıncı saniye. Neyse ben oraya değdim, zıpladım. Gördünüz değil mi? Tamam, yavaş yavaş o zaman. Sakin. Oğlum. Hadi güzel bir şey çıksın abi. Piper. Aa, bu ne ya? Ayrıca skip yeri yok. Yani atlama yer yok. Buraya. Ne? Elbette davet et. Davet. Davet ettim. Bu ne? Tamam. Oğlum ne yapıyorsun ya? Ya bana ne, ben yavaş gidiyorum değil mi? Ben atlayayım. Atla atla. Oha. Ya niye böyle yaptın? Oha. Oğlum bu kolaymış lan. Geçtim. Nasıl? Bir dakika, hile var. Hile çıktı ortaya. Aa, Geçemedim. Geçtik otuz ikinciye. Y O Y S L M N C S L K A G. Oyuna daha yeni başladık bu arada. Tekrar hatırlatma yapayım. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Çünkü otuz dörde geçtik. otuz beş. Öldük. Ha, ölüyorum. Nasıl geçtim lan? Aga, ama ben değmiştim. Görenler gördü, ben değdim. Ya abi o kadar korkak olma, olmayın ya. Ha bak zaten aynı yerden devam et. Ayrıca bu ne lan? Çok yavaş. Olduğu durduğu yerde de geçemem. <clears throat> Bir dakika, ben kenardan düz gitmiştim. Lan kırk birdeyiz. Tekrar hatırlatma. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Az önce altıncı dakikada, az önce altıncı dakikada söyledim. Şimdi de sekizinci dakikada söyledim. <laughs> Heh. Geçtik. Uçalım, tozalım, bozalım. Aa! Niye dondu ya? Niye oyun donuyor?
Bir dakika. Arka bir dakika. Geldim. Bir dakika bekledik. Geldik. Uy. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ne oldu az önce? Büyük garip bir şey oldu, anlamadım. elli birdeyiz. elli bire ve elli iki. elli üç pardon. elli üç. Ya. <laughs> Bomba patladı. Allah! Öldük. Ya bu kolay ya. Ben niye öldüm ki ya? Kolay çünkü. Şuradan şuraya atlamak o kadar mı zor yani? Kaç saniye? on üçüncü dakikaymış. Ama ben bir dakika falan dediğim için bizde on bir, onlarda on üç. Ve iki dakika önde. Çünkü bir dakika size like atın, abone olun demiştim. Bir dakikada beklemiştim. Videoyu kesmiştim bir dakikada. O yüzden iki dakika gecik. <coughs> Biz şu an on ikinci dakikadayız. O da birazdan e, on dördüncüye geçecek. Heh. on dördüncüye geçti şimdi o da.
Lan ya nasıl? on dört dakika ne ara geçti? Bu oyun zor ya. Ya imkansız gibi bir şey. Çok komik değil miydi? Oraya girmeye çalıştım ama giremedim. Mesele o. <laughs> Lan skip skip. Geç direkt. Ha, bir tane daha var. Ondan da geç ileri. altmış sekize geldik. on üçüncü dakikada. Evet, on üçüncü dakikada altmış sekize geldik. Gerçi on beş ama bizde öyle. Bizde öyle. Mesela on dört gözüküyor bizde ama on altı. Saat kaç ya? Birazdan okula gidiyorum. Birazdan okula gidiyorum. Öğlenciyim ya. Bazıları sabahçı ve ben videoyu yükledikten sonra benim videomu izleyecekler. Öğlenciler izleyemeyecek ama. Çünkü okula gittiğimden videoyu bitiriyorum. Tekrar hatırlatıp like atıp abone olup zil tuşunu açın, bak çenem yoruldu. Bak arkadaşlar, izleyip izleyip geçiyorum ve beni de seviyorsun. O zaman bir like'ını aboneni alırım giderim yani. Ama beni sevdiğinden ve Videolarımı sevdiğinden abone olmuyorsun. Ben de video çekmiyorum. Bu kadar basit. Benim işim bu kadar basit. Sizin işiniz de çok basit. Aha, ölüyordum. Evet, labirenti de geçtik. Labirenti de geçtik. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Bak dilim çürüdü artık. Dilim oldu bin beş yüz dolar. Artık dilim oldu bin beş yüz dolar yani. Aşağıdan abone ol. Aşağıda bir tuş daha var. Ona da tıkla. Geç. Bu kadar basit. Ama girer girmez like atanlar var. Onları çok seviyorum abi. Bak gir, girdiği milisaniye direkt like atıyor. Ve öyle videosunu izliyor. Abone olanlar, abone olmayanlar, bazı abone olmayanlar da öyle yapıyor. Ama siz bu arada bir şey söyleyeyim. Kanalı, kanalın yüzde seksen nokta beşi abone değil ama kalan kanalın yüzde on yok yirmi nokta otuzu hala abone. Diğerleri abone değil. Oha, o aradan nasıl düştüm ben? Ama siz abone olun da ben bu aradan nasıl düştüm bu şekilde? İzleyip geçme. Hemen. Hemen dur ve videoyu beğen.
Ve ve abone de ol ve like atıp abone olduktan sonra videonu izleyip geçebilirsin. Bu kadar basit. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu arada seksen altı olmuşuz. Ama biz yüz yetmiş beş aboneyiz hala. Şu an arkadaşlar kanalın toplam izlenmenin abone toplam izlenme abone olsaydı şu an biz yüz elli bine doğru ilerliyorduk. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun yani. doksan ikideyiz. İlk bölüm galiba geçiyoruz. İlk arkadaşlar galiba ilk bölümü geçiyoruz. doksan üçteyiz. Bakayım. Aa, sonu görüyorum arkadaşlar. İlk bölüm birinci dünyayı bitiriyoruz. doksan dörtteyiz. doksan beş. doksan beşteyiz. Artık daha çok netleşiyor. O nasıl yaptım lan? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Daha ikinci bölüm bomba gibi geliyor.